Yani o boyanın bu tadının e, ortaya çıkması benim için çok önemli.
Şu spontan şeyleri yakalayıp onlarla hem de siyahın üzerinde tabii bu renkler falan çok enteresan kalıyor.
Oynama. İstiyorum. Evet. Burada daha böyle şeye girmişsin. E, dripping, akıtmalar.
O çok spontan bir şeyle oluyor ancak çok oynarsam üzerinde o kişileşme hemen başlıyor, bozulmaya gidiyor.
Şey, evet. Tadı.
Evet.
Şimdi hocam hayat hikayesi Çankırı'da başlıyor. Değil mi?
Evet.
Çankırı'da o zamanlarda başlayan hayat hikayesi, işte üniversite yılları, üniversiteden itibaren nerede eğitime başladınız? Çok kısaca anlatır mısınız?
Vallahi benim hayatım aslında tamamen tesadüflere dayalı bir şeye dayalı şey etmiş durumda. Ben daha önce de anlattım mesela. Ben ilkokula on yaşımda başladım. Ee, Çankırı'ya geldiğimiz zaman e, dediler ki bize başlamak hiçbir okul beni almadı. on yaşına gelmiş, bunu artık okula alamayız, okumaz nasıl bu dediler. E, kardeşimi aldılar, o benden dört yaş küçük olduğu için. E, ben bütün okulları gezdirdik. Babam hiçbirisi şey yapmıyor. En sonunda birileri dedi ki ya şehrin dışında bir tane e, okul var. İşte o köy şeylerden yeni gelenler işte filan olursa oraya alıyorlar dedi. Oraya gittik. Oradaki yaşlı bir müdürdü. Babam anlattı işte böyle böyle hiçbir okula almadılar dedi. Yaşı büyük değil. Ya dedi ne olacak dedi. Hiç olmasa ilkokul mezunu olur dedi. Alalım dedi oraya. Yani düşün biz orada biraz ısrar etmesek ki artık bitmişti yani umut veya yoktu. Ben de ağlıyorum sürekli. Ee, o şey demeyeceğim ya almadılar diye. Oradaki bir vazgeçmek benim belki ömrü bütün şeyim, hayatım bambaşka olacaktı. E, değiştirecekti tabii.
Değiştirecek.
Yani o on yaşımda başladığım şeyde e, o serüven devam etti. E, bu serüvenin ötesinde gene aynı şeyi ortaokula girerken ben Hasanoğlan e, öğretmen okuluna sınavlarına girdi, girdim. Ondan önce bize formlar gelenler mesela Çankırı'nın e, merkezde bulunan bir okulda sınava girecektik. Ben de bu sırada pastanede çalışıyorum. Çıraklık yapıyorum. O sabah koştura koştura gittim aynı şeye.
Biraz sonra bir baktım sınav orada değilmiş. Dediler ki ta bilmem neredeki yere alınmış. Haberim yok. Oraya kadar ben koştur koştur gittim. Abi baktım sınav başlamış. Kimse yok o etrafta. Ben de dedim ki ya bir e, kapının deliğinden bir bakayım içeride ne var diye. Kapının deliğine ben o hızla nasıl şey ettim ama yaslanınca böyle şak dedi kapı açıldı, ben ortaya düştüm. Orada öğretmen hemen geldi. Ne yapıyorsun sen dedi. İşte böyle böyle dedim, geç kaldım, yer değişmiş. Baktı saatine, ya yarım saat olmuş dedi geçeli. Sen dedi şey diyecek mi? Kendi aralarında konuştular sonra. Dedi ki ya tamam verelim dedi. Yapabildiği kadar yapsın. Ben o sınavı şeyi yaptım. Çankırı'da içeride üç yüz dört yüze yakın şeyi vardı öğrenci giren sınava. İki kişi kazanmıştı Çankırı'da. Bir tanesi bendim. Bir de gene bir başka arkadaş vardı. Ee, ikimiz o şeyin içerisinde kazanmıştık. O da benim için gerçekten dönüm noktalarından biri oldu. Ee, Hasan olan o bana çok büyük şeyler katkılarda bulundu.
Sonra
Ee, ondan sonra işte orası üç sene orada okuduktan sonra resim alanda ve müzik alanda iyi olanları İstanbul'a gönderiyorlardı. Özel,
o zaman eğitim enstitüsüydü yanılmıyorsam okul.
yok, öğretmen okulu.
Öğretmen okulu, tamam.
Tabii tabii öğretmen okuluydu. Çünkü bizden önce zaten Hasanoğlan'a gitmeden önce köy enstitüsüymüş.
Ha, tamam.
O köy enstitüsü kapatılmış ama bütün atölyeleri, imkanların hepsi aynı şekilde duruyordu. Hocalar da köy enstitüsü hocalarıydı. Resim benim inancıma göre öğretilmez. Resim ancak sezdirilir, farklılaştırılır. Çünkü öğrettiğiniz zaman siz ona bir kalıp veriyorsunuz. Onun kişiliğini baştan e, frenleyip yaratıcılığını tamamen öldürüyorsunuz. O sizin tarzınızda oturacak, e, aynı yolda gitmiş olacak. Benim şansım, ben tatbik güzel sanatlara girdiğim zaman resim bölümüne girmedim. Grafik tasarım bölümüne girdim. Çünkü orası çok müthiş bir şeydi. Yeni Türkiye'de daha grafiği kimse bilmiyor. Reklamcılık alanında Alman hocalar, bizim hocalarımız e, Alman ve Avusturyalıydı. Bunlar da Türkiye'ye büyük yeniliklerin hepsini aşağı yukarı onlar getirdiler Türkiye'ye. Ee, biz grafiği kitaplardaki gibi zannediyorduk artı eksi diye. Meğerse bütün reklamcılık alanında muazzam yenilikler getirdiler. Reklam ajansları da bilmiyorlardı grafiğin ne olduğunu da.
Ne olduğunu.
O zaman Cağaloğlu ressamları vardı. Onları yapardı bu işi. O grafiği okumam bana farklı bir şey kazandırdı, vizyon. E, resmi öğrenmedim. Yani oturup resim böyle yapılır şeydir. Bu, bunun doğru olduğunu bir şeydeki İş Bankası'ndaki Kibele'de açtığım sergide Özdemir Altan geldi.
O da baktı baktı çok beğendi. Dedi ki ya o yıllarda anlattığım şeylerin hepsi senin resimlerde var dedi. Sonra durdu dedi Fevzi sen dedi resim bölümünde okumadın değil mi dedi. Evet dedim, ben grafik tasarımında okudum. Ha dedi işte esas en büyük şeyi o dedi. Resim bölümünde okusaydın sana bütün resim öğretilecekti. Başlayacaktın bunu patineler yapmaya, ışıklar parlatmalar, işte bu böyle olur, arkasına bu gelir. Orada gidecektin dedi. Sen şimdi hiç kural tanımadığın için daha kolay yıkıyorsun dedi sabit şeyleri dedi.
Daha iyi oldu. Ama
Ve çok daha e, özgün işler çıkıyor e, bir yere takılı kalmadan.
peki önemli bir soru soracağım.
Tabii.
Sizin için yıllardır at resmi yapıyor. Ya at resmi yapmaktan başka zaten bildiği bir şey yok. Habire at resmi yapıyor. At resmi. Çünkü at resmini satmak kolay. Ondan dolayı at resmi yapıyor diyorlar. Buna karşı ne diyeceksiniz?
Yok aslında o kadar kolay da değil. Çünkü günümüzde en çok giden resimler oturup emek şey edilen şeyler, diyorlar ki çok emek verilmiş ya. Böyle spontan yapılmış şeylere pek fazla e, puan veya şeyi prim vermiyorlar. E, bir emekçilik olayı çok yaygın şu anda Türkiye'de. Ne kadar emek o kadar e, şey para. <laughs> Benimkinde öyle değil. Ben zaten e, atları yapmamın altında aslında şeyi ben bu Anadolu coğrafyasının e, resmini yapıyorum. E, bütün onlardan etkilendiğim için yaşadığımız toprak bu toprak, yaşadığımız kültür o kültür. Kaç bin yıllık kültürün şeylerin üzerinde oturuyoruz. Bunu ben resim yapıyorum aslında ama tanıdık bir giriş kapısı için böyle bir motif seçtim. At aslında benim resimlere e, bir giriş kapısı. Oradaki baktığı zaman ha bu at diyor, biraz resme bakma ihtiyacını duyuyor.
Soyut bir leke de olabilirdi bu.
Halbuki anlattığım tabii tabii kesinlikle soyut lekeler gibi. Aslında istediğim belki de biraz daha sonraları oraya dönüşebilecek. Yani belki de atları zor okuyacaklar orada, at mı değil mi, leke mi? Ee, benim yapmak istediğim zaten hikaye anlatmak değil. Ee, bunlarla herhangi bir konu, bir hikaye, herhangi bir şey anlatmıyorum. Çünkü hikayeye dönüştüğü zaman zaten resmin bütün özgünlüğü, ruhu yok oluyor. Çünkü başka bir şeye hizmet ediyor bu sefer. Halbuki sanat anlatılamayan, yapılamayan, yani sözcüklerle, seslerle veya başka şeylerle yapamadığını ancak görsel olarak dışa vurabildiğin başka bir yaratının eseri oluyor bunlar. Ben eğer hikayeyi çok iyi anlatacak olursam o zaman hikaye kitabı yazarım. Hem de detaylarına kadar her şeyi anlatır. Daha da re- anlatmalı resim yapıyorsam o zaman illüstrasyon denilen bir şey var. Biliyorsun illüstrasyon da fotoğrafla veya sözcüklerle anlatamadığımız bir olayı, konuyu çok daha güzel anlatabilmek için yapılan resimleme.
Renklendirerek illüstrasyon. Evet.
Ee, maalesef bizde Şu anda Türkiye'deki şeyde resim, illüstrasyon birbirine karışmış durumda.
Evet.
Çünkü kim ne yerse ona göre gidiyor. Bazısı ondan hoşlanıyor, bazısı ondan hoşlanıyor. Ki sanatın aslında bence alıcının zevkine göre değil de sanatçının kendi özgünlüğünü kaybetmeden kendi fikrini, kendi düşüncesini sürdürebilmesi çok önemli. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Ben zaten resme ilkokul öncesinden beri e, ne bileyim körü körüne bağlı olan ve ondan başka da pek dışa vurumu yapamayan birisiyim. Bütün anlatımlarımı, uğraşılarımı, boş zamanlarımı resimle geçirdiğim için ta okul öncesinde ben bunları yapıyordum. Heykeller, füzen kalemler değil de kömür kalemlerle alıp duvarlara yapan, resim plan eden birisiydim. Ee, ondan dolayı da benim yaşam biçimim halinde kesinlikle satış, şunu yiyor, millet bunu yiyor diye öyle bir ödün verme durumunda değilim. Yani çok satan, satmak şeyde taraftar değilim. O kadar da günlük popüler şeyler gibi şeyler satmıyorum da.
Peki burası dağ taş her taraf atölyenin içi resimlerle dolu.
Ee, evet.
Yani yüzlerce e, resim var. E, satma derdinde değilsiniz. Bunları niye yapıyorsunuz o zaman?
Ben onlarla kendimi dışa vuruyorum. Yani daha doğrusu benim e, günlük e, yaşama biçimim haline geldi. Ben resim yapamadığım zaman uzun zaman mesela tatilde falan çok nefes alamaz bir şeye geliyorum. Ancak kendimi böyle ifade edebiliyorum burada. Bu yaratıyı yapabilmek, yani resmi yapmak ayrı bir coşku, ayrı bir tat. Benim en büyük aldığım zevk o resmin bittiği zaman karşısına oturup dikip baktığım an. O akşam çok mutlu gidiyorum eve. Çok rahat uyuyorum. Yapamadığım zamanlar onu bir kenara atıyorum. İlla olacak diye de şeyi yok. O başka bir zaman bakıyorum, hiç farkına varmadığı zaman bir çözümleme bulunuyor. Bir de benim resim tarzım tamamen doğaçlama. Hiçbir zaman resimler için ben eskiz çalışmıyorum. İşte eskizi yapayım, rengini belirleyeyim, ona göre başlayayım. Ee, onu ben kabul etmiyorum. Çünkü her şeyi benim yapacağım eskizle bittiği zaman, tuvale geçtiğim zaman işçilik oluyor. Oradaki bütün sihrini kaybediyor. O tazeliğini, o spontanlığını falan gittikten sonra, çünkü sonuçta ben ne yapacağımı biliyorum eskizde. O zaman bana burada bir şey kalmıyor. Eğitimde de aynı şeyi söylüyorum ben çocuklara. Önceden belirlediğiniz bir şey yapıyorsanız gene bu yaratıcılığa yer kalmıyor. Yaratıcılık başka bir şeydir, bir oyundur. Oyunu oynarken önemli olan oradaki iyi veya kötüyü görebiliyorsan iyiler bırakırsın, kötü taraflar gider. O serüveni o yaşayıp tuvalin üzerinde e, bilinç altından O kadar güzel bir şey oluyor ki ondan sonra bir bakıyorsun öbür tarafta hesaplasan da onların oraya gelmesi gerekiyor. Tabii bu yılların da getirmiş olduğu bir denge. Ee, ayrıca ben beraberken de çok resim yapamam. Mesela burada atölye bir şey gibi. Tamamen soyutlandığım bir alan gibi. Müziğin eşliğinde ben başladığımda bazen o kadar içine giriyorum ki resmin, yemek yemeği unutuyorum.
Sizin resminizde akıldan daha çok duygu var diyebilir miyiz?
Evet, kesin. Çünkü akılla yapılan, ben pek akılla şey etmek istemem, akıl başka bir şey için gerekliyor. Ee, bilimde olur, matematikte olur, bilmem nerede akıl çok şey edebilirsiniz. Akıl da burada çıkanın değerlendirirken gene aklınızı kullanıyorsunuz. Ama yapım biçimi tamamen duygusal.
Daha geriye gidelim. Ee, yani ilk mağara resimlerine bakalım. Altamira ya da Lascaux mağarasında yapılan, duvarlara yapılan işte bizon resimleri, başka resimler var. Onlarla bir bağlantı kurabiliyor muyuz? Aradaki fark ne?
Aynı duygular. Ben çok bağ kuruyorum onlara da. Hatta bazen bir resimler gösterdiler. Gene atlarla filan şey edilmiş, Orta Asya'da bulmuşlar. Arkadaş geldi benim resimlere benziyor. O da aynı dağıtmışlar, böyle atmışlar, bir sürü atlar şey edilmiş. Ya bu insanın içindeki duyguları dışa vurumunun bir sürü yolu var. Ki o insanın da duyguları var aslında. Belki teknolojisi çok gelişmemiş. Bugün bizim kullandığımız boyalar yok elinde, tuval yok ama onu dışarı vurabilecek bir yöntem arıyor. Ne yapıyor? Bulunduğu mekanın duvarlarına yapıyor resmi. Ee, bu duygu bence insanın doğuşundan, yani ilk insandan bugüne kadar devam edip gelen bir şey. Tabii biz bunu yok edebiliriz de duyguları. Daha mekaniksel, daha paraya düşkün, daha piyasacı veya daha şeyi, nedir onun ismi, e, metaya çok tab şey edebiliyorsa o zaman hepsi onlar ön plana geçiyor. İnsan duyguları veya o saflığı pek para etmiyorsa o zaman olmuyor tabii.
Bu kadar mış gibi davranılan bir dünyada Fevzi Karakoç'un resimleri yer bulacak mı?
Valla o zamana kalmış bir şey. Aslında bulup bulmaması da çaba harcama şeyim yok. İlla öyle ortalara çıkayım, bağırıp çağırayım veya şeysin bir yere girsin diye. Öyle tipler de var. Yani kendi şeysiyle bir yere oturmuş ama o kadar kalacağını sanmıyorum. Ben açıkçası en hilesiz, hurdasız işi, yani kendi saflığımda resmi yapıyorum. Ona hiçbir şey katmak istemiyorum.
Fevzi Karakoç'un resmiyle ilgili başka bir noktaya gelmek istiyorum. Burada çok güzel bizim kültürümüze ait bir at resmi var mı? Her neyse. Bu resim Avrupa'ya gitse ya da Amerika'ya gitse, herhangi bir yere gitse aynı değeri bulur mu?
Benim kendi deneyimlerimden mesela Tem Sanat Galerisi'nde çalışırken benim resimlerin yüzde yetmişi diyeyim yani e, mesela şeydeki yüzde altmış ile yetmiş arasında satılanlar hep yabancı şeylere gitti. Ya konsoloslukta çalışanlar, elçiliklerde, yabancı gelenlerden filan. E, mesela dünyanın birçok yerine dağıldı ve de çok önemseniyor. Çünkü istiyorlar ki sizin kendi kültürünüzden, kendi farklı. Çünkü biz kendimiz farkında değiliz ama bu Anadolu olsun, Asya'ya doğru giden kültürde de dünyaya çok farklı, Avrupa kültürüne tezat, çok derin bir kültür var esasında. Kaç bin yıllık bir kültür. Ee, bu kültürü kullanmayıp biz gidiyoruz Amerika'nın yaptığı resmi alıp yapıyoruz. Halbuki bu bizim ne sorunumuz, ne o duyguları yaşıyoruz, ne o doğru coğrafyada yaşıyoruz. Direkt çalmış oluyoruz. Bir sanatçı beslenebileceği bir takım e, şeyler gerekiyor, kaynaklar. E bu kaynaklar da nedir? En iyi büyüdüğü, doğduğu, müziğini dinlediği, rengini gördüğü, her şeyin teneffüs ederek veya duygu kokusuyla kadar, yemeğinden şeyine kadar yaşadığı şeyleri ancak dışarı vurabilirsin. Yaşamamış olduklarını dışarı vuruyorsan tamamen bunlar yapaylık ve çalıntı, özenti bir takım duyguları verebilirsin. Çünkü yaşamadığın bir şey nasıl vereceksin? Bir tanesi gene bir Amerikalı geldi. Şunu söyledi, benden resim aldı. Swiss Otel'de bir resmim vardı. Şu arkadaki resme benzer. Ee, Bese Hanım oradan bir sürü çok resim sattı. Adamın söylediği şuydu. Ben dedi başka bir sanatçıya gittim falan şöyle şeyler gösterdiler. Ya dedi ben onları almak istemiyorum ki dedi. Ben bunu orada gördüm. Bana dedi çok farklı geldi dedi. Alışıldığımız tarzın çok dışında. Ben onun için ulan, o şuna benziyor dedi. Siz dedi kaç bin yıllık bir ülkede yaşıyorsunuz kültürde. Ee, kaç medeniyetin geçtiği bir yer. Siz dedi bunlardan yararlanmayı düşünmüyorsunuz. Ben yabancıyım mesela gelmişim yemeklerinizi tadayım diyor. Siz bana hamburger ikram ediyorsunuz dedi. Bu Amerikalı.
Aynen doğru.
Bu buna benzer. Biz Amerikalıyız da hamburger bizim için bir şey değil ki dedi orada. Siz bana onu ikram ediyorsunuz. Sizin dedi kim bilir ne kadar değişik yemekleriniz, tatlarınız ve şeyler var. Belki de, de hayatımda ben görmedim. Ben esas onları tadarsam benim dedi damağımda müthiş bir zevk uyandırır dedi. Ee, siz dedi bunları kullanmayı şey etmiyorsunuz dedi ona. Her gezdirdikleri yerlerde hepsi dedi bizde ayağa düşmüş şeyleri. Bir de dedi onlar modern resim diye bana sundular dedi. Ben niye buradan alıp ta oraya kadar tekrar götüreyim dedi. Kibele Sanat Galerisi'nde e, adam deftere yazmış.
İçeriye girer girmez diyor, beni diyor bir Asya Anadolu rüzgarı çarptı birdenbire diyor böyle. O rüzgarı hissettim burada diyor. E, deftere onu yazmış adam, Amerikalı. E, o duygu da benim vermek istediğim şeydi diyorum işte. Demek ki yerine oturuyor. Onun için hiç özentiliğe veya bir takım taklitçiliğe falan gitmek istemiyorum. Zaten kendime de yediremem onu.
Evet.
Bu kadar yılın şeysinden sonra bunun tutup tutmadığı veya insanların kabul etmediği de aslında fazla da beni şey yapmıyor.
Bir şey yapıyorum.
Yani yaşayabilecek yeterim şey olsun yeter.
Peki.
Geriye kalırsa kalır.
Gelelim şimdi bizim tarafa. Sanat fuarlarının e, sanat piyasasına, satışlara e, olumlu katkısı olduğunu düşünüyor musun?
Aslında bence olmalı şöyle. Ee, sanat fuarları gelip sergiyi gezen insana birçok öneri veya hiçbir zaman gidip göremeyeceği galerileri ayağına getirmiş oluyor. Hem de belli süre olduğu için insanların çekim alanı haline getiriliyor. Ve herkes de gelip orayı görmek, izlemek, hatta resim satın almak, heykel satın almak için iyi bir fırsat da oluşuyor açıkçası. Çünkü kıyaslama imkanı çıkıyor. Ee, birçok galeriyi dolaşarak kendi düşüncesine, fikrine veya zevkine uygun e, eserler bulabilir. Ve bu dünyanın her yerinde süre gelen bir olay. Çünkü çok büyük fonksiyonu var. Yoksa gidip galerinin bir tanesini bulacaksınız, birisi bilmem nerede. Bunları tek tek gezip görmek bile ayrı bir uğraşı.
Evet.
Kimse bunlara çok katlanmıyor. Gittiğiniz yerde de bu fuarlardaki kadar özgür olamıyorsunuz. Galericiler sizi hemen markajı alırlar. Oradan bir şeyi satabilmek için şey altında da bırakabilirler. Onun için fuarcılık iyi yapılırsa bence faydalı bir olay.
Bir olay diyorsunuz. Evet. Bugün Türk sanatının önemli isimlerinden Fevzi Karakoç hocamızla birlikteydik. Kendisiyle İ A F e, Online için e, güzel küçük bir söyleşi yaptık. Programlarımız başka sanatçılarla devam edecek. Hoşça kalın.